Şöyle şarjörümüzü nasıl dolduracağımızı gösterelim. Örneğin şurada otuz iki gram normal saçma bir şeyimiz var. Avucumuzu içiyle bastırarak böyle şöyle dolduruyoruz. Şöyle güzelce yerine oturduğuna emin oluyoruz. Ve daha sonra çekip bırakınca atışa hazırız. Görmüş olduğunuz gibi bunu gayet güzel attı. Mekanizma açık kalıyor. Şu arkada düşürme düğmesi var. Yeni şarjör takınca tekrardan kurmaya gerek kalmaması için. Şimdi tekrar dolduralım. Şöyle domuz kurşunu iki tane koyuyorum. Ve kurt kurşunu iki tane koyuyorum. on iki kalibre her türlü fişeği atabilen bir tüfek. Şöyle yerine yerleştiriyoruz güzelce. Ondan sonra şuraya vurduğunuzda kendi alıyor ve atışa hazır. Görmüş olduğunuz gibi bunu da attı. Şimdi onlu şarjörümüzle atalım. Şöyle. Hatta karışık dolduralım şuradan. yirmi sekiz gram koyalım mesela. Şöyle on tane doldurduk. Gene kilitlediğine emin oluyoruz. Aşağı doğru geri çektiğinizde gelmeyecek. Şöyle alıyoruz. Ve bakın kapandı. Atışa hazırız.